İyi günler. Haberlerle karşınızdayız. Fırtına Avrupa'yı felç etti. İngiltere'nin güney kesimleri ve Galler'de hafta sonunda etkili olan fırtına dün kuzeybatı Avrupa ülkeleriyle Danimarka'yı vurdu. Hızı yer yer saatte 150 kilometreyi aşan kuvvetli rüzgar Almanya'nın kuzeyiyle Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da hayatı olumsuz etkiledi. Trafik kazalarına neden olan ağaçları yerinden söken fırtına önüne çıkan her şeyi birer oyuncak gibi savurdu. Amsterdam'daki Schiphol Havalimanı'nda uzunca bir süre uçakların iniş kalkışına izin verilmezken 50'den fazla sefer gecikmeli olarak yapılabildi. Almanya ve Hollanda'da en az 8 kişi araçlarının üzerine ağaç düşmesi ya da başına kiremit çarpması gibi kazalar sonucu hayatını kaybetti. Fırtına Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da ortalığı birbirine kattı. Akşam saatlerinden itibaren şiddetini artıran ve kuzey yönünde ilerleyen fırtına ülkede tren ve deniz yolu ulaşımını da aksattı. Kopenhag'da beş katlı bir binanın dış cephesinde kurulan yapı iskelesi fırtınanın etkisiyle çöktü. Çok sayıda binanın hasar gördüğü fırtınada askeriye ve polis hasar tespit çalışmaları başlattı. İsrail, Filistin'i 26 mahkumu daha serbest bıraktı. İsrail-Filistin tarafıyla doğrudan barış müzakerelerinin yeniden başlatılmasına yönelik anlaşma kapsamında 26 mahkumu daha serbest bıraktı. 19'da 28'er yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırılmış olan Filistinli mahkumlar, İsrail'de tahliye edildikleri cezaevi önünden otobüslere bindirildi. Mahkumlardan 21'i Betuna sınır kapısından geçerek Ramallah'a, Beşi ise Erez sınır kapısından Gazze'ye gönderildi. Mahkumlar binlerce Filistinli tarafından birer kahraman gibi karşılandı. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, İsrail'in serbest bırakması sonrasında Ramallah'a getirilen 21 kişiyi sevinç gösterilerinin yapıldığı Başkanlık Sarayı önünde birer birer kucakladı. Tel Aviv yönetimi 1993 tarihli Oslo Anlaşması'ndan önce tutuklanmış olan 104 Filistinli mahkumu bir iyi niyet göstergesi olarak aşamalı bir şekilde serbest bırakacağını duyurmuştu. İsrail geçtiğimiz Ağustos ayında 26 Filistinli mahkumu daha salıvermişti. İsrail'deki cezaevlerinde halen 5000'e yakın Filistinli tutuluyor. Amerikan Kongresi dinlemeleri konuşuyor. Amerika Birleşik Devletleri ile bazı Avrupalı müttefikler arasında patlak veren dinleme skandalı Amerikan Kongresi'ne taşındı. Temsilciler Meclisi'nde İstihbarat Komitesi'nin ilgili oturumuna katılan Ulusal Güvenlik Kurumu Direktörü Kate Alexander ve diğer istihbarat yetkilileri küresel çapta izleme faaliyetlerinin yasal olduğunu savundu. Amerika Birleşik Devletleri ile bazı Avrupalı müttefikleri arasında patlak veren dinleme skandalı Amerikan Kongresi'ne taşındı. Temsilciler Meclisi'nde İstihbarat Komitesi'nin ilgili oturumuna katılan Ulusal Güvenlik Kurumu'nun NSA direktörü Kate Alexander ve diğer istihbarat yetkilileri küresel çapta izleme faaliyetlerinin meşruiyetini savundu kayıtların yalnızca NSA tarafından yasal olarak toplanan değil aynı zamanda yabancı müttefiklerce kendilerine sağlanan verileri de içerdiğini belirten Alexander, açık olmak gerekirse bunlar Avrupalı vatandaşlarla ilgili olarak sadece bizim topladığımız bilgiler değil şeklinde konuştu. Hindistan'da yolcu otobüsü yandı, 44 kişi hayatını kaybetti. Hindistan'ın güneyinde yakıt deposu alev alan seyir halindeki bir yolcu otobüsünde patlama meydana geldi. Olayda otobüste bulunan 49 yolcudan 44'ü hayatını kaybetti. Ölenler arasında çocukların da bulunduğu belirtiliyor. Hindistan'ın güneyinde yakıt deposu alev alan seyir halindeki bir yolcu otobüsünde patlama meydana geldi. Olayda otobüste bulunan 49 yolcudan 44'ünün hayatını kaybettiği bildirildi. Ölenler arasında çocukların da bulunduğu belirtiliyor. Bangalore Haydarabad otobanında sabah saatlerinde meydana gelen olayda şoförle birlikte 5 kişi ise yangının ardından camları kırarak otobüsten kaçmayı başardı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatan polis otobüs şoförünü gözaltında tutuyor. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşçakalın.